Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle bezelye yetiştiriciliği konusu üzerinde duracağız. Arkadaşlar, bezelye çeşidine göre tazeyken bütün baklaları taze iç ya da kuru tohumu yenen bir senelik kültür sebzesidir. Bahçe ya da tarla şartlarında yetiştirilmelerine göre kökleri değişik derinliklere iner. İyi işlenmiş derin topraklarda kazık köklerin bir metre ila bir nokta bir metreye kadar indikleri özellikle tarla şartlarında yetiştirilmiş bezelyelerde görülmektedir. Köklerinde familyanın diğer sebzelerinde olduğu gibi havanın serbest nitrojenini tutan nodoziteler mevcuttur. Arkadaşlar, bitkinin gövdesi ince, dört köşeli ve içleri boştur. Bu nedenle sırık çeşitlerinin yere yatmaması için mutlaka askıya alınması gerekir. Çeşidine göre açık ya da koyu yeşil renkte olan yaprakları bileşik yaprak karakterindedir. Çiçek renkleri beyaz, kırmızı, sarı, pembe ve mor olmak üzere çeşidine göre değişir. Ancak kültür çeşitlerinde genellikle menekşe renkli çiçekler görülür. Arkadaşlar, bezelye meyveleri bir bakladır. Baklalar büyük çoğunlukla beş ila on santimetre uzunluğunda ve bir ila iki santimetre genişliğindedir. Meyvelerde genellikle dört ila on adet tohum bulunur. Tohumlar çeşidine göre yuvarlak ya da köşelidir. Renkleri taze iç bezelye olarak kullanıldığında değişik tonda yeşil ya da sarıdır. Arkadaşlar, şimdi de bezelye yetiştirilmesi için gereken iklim ve toprak özellikleriyle gübreleme konularını incelemeye çalışalım. Bezelye ılık iklim sebzesi olmakla birlikte serin hava şartlarından hoşlanır. Ancak fazla soğuklardan da etkilenir. Soğuklara dayanma özelliği çeşitlerine göre farklılıklar gösterir. Uygun iklim koşullarının bulunduğu bölgelerde yılda iki defa sonbahar ekimiyle kış aylarında, ilkbahar başlarında tohum ekimiyle yaz devresinde yetiştirilebilir.
İklimi sert olan bölgelerde sadece ilkbahar tohum ekimi yapılarak yılda bir kez yetiştirilebilir. Sonbahar ekiminin yapıldığı dönemde ve bezelyelerin kış aylarındaki gelişme devrelerinde sıcaklığın düşmesi farklı çeşitlerde değişik etki yapmaktadır. Bazı çeşitlerde eksi beş derecede yalnız bir kısım yapraklarda hafif donma belirtileri görülmekle beraber bu düşük sıcaklığa dayanabildikleri görülmüştür. Ancak hassas çeşitler bu soğukluklara dayanamamaktadır. Bezelye tohumlarının toprakta normal bir çimlenme gösterebilmesi için sıcaklığın dört ila on sekiz derece arasında olması yeterlidir. Arkadaşlar, bezelye derin, su tutma özelliği iyi, kumlu tınlı topraklardan ağırca killi topraklara kadar çok değişik yapıdaki topraklarda yetiştirilebilir. Erken ürün alınması isteniyorsa, takviye edilmiş kumlu ya da kumlu tınlı topraklar tercih edilmelidir. Buna karşılık sadece verimliliğin önem taşıdığı yetiştiricilikte iyi drene edilmiş kirli tınlı ya da milli tınlı topraklar kullanılmalıdır. Bezelye toprak asiditesine karşı oldukça hassastır. Bezelyeler için en uygun toprak P H beş buçuk ile altı nokta yedi arasındadır. Arkadaşlar, bezelye yetiştiriciliği sırasında ağır bir gübreleme yapmaya gerek yoktur. Normal bir bahçe toprağında yapılacak bezelye yetiştiriciliğinde ekimden önce dekara iki ila üç ton yanmış ahır gübresi ile dekara elli kilogram yüzde kırklık potaslı gübre, kırk kilogram süperfosfat ve on beş kilogram nitrojenli gübre verildiğinde yeterli gübreleme yapılmış olur. Evet arkadaşlar, bezelye yetiştiriciliğinde iklim ve toprak özellikleriyle gübreleme konusunu inceledikten sonra şimdi de bezelye yetiştirme tekniği üzerinde duralım. Bezelyeler uygun zamanda tohumlarının doğrudan doğruya önceden hazırlanmış yerlerine ekimi suretiyle yetiştirilir. Bezelye yetiştiriciliği yapılacak olan toprağın çok iyi hazırlanması gerekmektedir. İlkbahar ekimi için toprağın bir önceki sonbaharda tespit edilen miktarlar üzerinden gübrelenerek bir iki defa derin olarak işlenmesi çok faydalıdır.
Tohum ekim zamanı bölgenin iklim şartlarına bağlıdır. Tohumlar genellikle tarla ziraatinde mivzerle çizgi usulünde ekilir. Küçük alanlarda ise elle ekim yapılır. Çizgiler arasında bırakılacak mesafe bodur çeşitlerde kırk ila altmış santimetre arasında değişir. Sıra üzeri mesafesi ise çeşidin gelişme kuvvetine bağlı olarak genellikle on beş ila yirmi santimetre olarak bırakılır. Tohum ekiminde toprağın tavında olmasına ve tohumların dört ila beş santimetreden fazla derine düşmemesine dikkat edilmelidir. Daha sonra tohumların üzeri mümkünse harç toprağı ile kapatılmalıdır. Eğer bu mümkün değilse kendi toprağı ile üstü kapatılır ve hafifçe bastırılır. Tarlaya atılacak tohum miktarı bitkiler ve sıralar arasında verilecek mesafelere, tohumun iriliğine ve aynı yere atılacak tohum miktarına göre değişir. Bütün bu unsurlar göz önünde tutularak dekara sekiz ila yirmi iki kilogram üzerinden hesap yapılarak tohum atılır. Uygun şartlarda ekim yapıldığında tohumlar genellikle bir hafta içinde çimlenip toprak yüzeyine çıkmaya başlar. Fideler beş ila altı santimetre boy aldıklarında toprağı havalandırmak, varsa kaymak tabakasını kırmak, yabani otlarla mücadele etmek ve sıra üzerinde seyreltme yapmak amacıyla ilk çapa yapılır. Bitkiler yirmi beş ila otuz santimetre boy aldıklarında ikinci bir çapa yapılır. Genellikle bezelyeler için yapılan bu iki çapa yeterli olmaktadır. Arkadaşlar, bezelye yetiştiriciliğinde şimdi de hasat ve verim konusu üzerinde duralım. Bezelyelerde hasat, değerlendirme şekillerine ve işletmenin özelliğine göre değişik partiler halinde elle ya da makinayla yapılır. Genellikle küçük işletmelerde ve piyasaya taze bezelye çıkartmak amacıyla yapılan yetiştiricilikte hasat elle ve piyasa durumuna göre değişik partilerde yapılır. Makinalı hasatta düzgün bir arazi üzerinde yetiştirilmiş olan bezelyeler sıralar halinde düzeltilir, hasat makinaları ile bitkiler toprak hizasından kesilir ve elevatörlerle kaldırılarak hemen hasat makinesinin yanında bulunan kamyonlara yüklenir. Belirli merkezlerde kurulmuş bulunan daneleme yerlerine nakledilerek taze iç bezelyeler ayrılır.
Çeşidine göre değişmekle birlikte baklalarda bulunan tane sayısı ve iriliği ile yetiştirme ve bakım şartlarının uygunluğu oranında dekardan bin beş yüz ila iki bin beş yüz kilogram arasında baklalı olarak taze bezelye alınabilir. Taze iç bezelye olarak çeşidine göre dekardan beş yüz ila sekiz yüz kilogram arasında ürün alınabilmektedir. Arkadaşlar, bugün sizlerle bezelye yetiştiriciliği konusu üzerinde durduk. Hepinize iyi günler dilerim.